Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin birbirine aşk kokan görüntüleri yer almakta. Sizler için muhteşem oyuncularımızdan yine şahane görüntüler gelmiş oldu. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çifti her zamanki gibi muhteşem görüntüleriyle ekranlarımıza geliyor. Ve onların şahane görüntüleri, yepyeni kareleri herkes tarafından merakla izlenmeye devam etmekte. Evet arkadaşlar, sizler için oldukça güzel videolar paylaşmaktayız. Güzelliği, zarafetiyle her zamanki gibi gözleri kamaştıran Yağmur Öztürk ve onun biricik sevgilisi ve çok başarılı oyuncu olan Erkan Meriç'in muhteşem görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Gelen yepyeni kareler yine herkesin aklını başından alacak. Evet arkadaşlar, sizler için oldukça muhteşem görüntüler getirmekteyiz. Görüntülerimizin devamı da gelecek ve sizler için ayrıca olarak muhteşem ve yepyeni görüntüler ekranlarımıza gelmiş olacak. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin çok yakın zamanlarda yepyeni başarıları ekranlara gelmiş olacak ve sizler için onların birliktelik görüntülerini paylaşacağız. Birlikte olan ve her zaman birbirini çok seven çiftimizin yeni kareleri yine gözleri kamaştıracak ve herkesi hayran bırakacak. Evet arkadaşlar, sizler için oldukça muhteşem videolar hazırlamaya devam ediyoruz. Sizlerin sevdiğiniz çiftimizin yepyeni görüntülerini, yeni haberlerini, yeni her günkü rutinlerini paylaşıyoruz ve paylaşmakta olacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Eğer yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız sakın kaçırmayın. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Sizler için oldukça muhteşem videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım resimleri, çok güzel görüntüleri çok beğenmiş oldunuz. Ve yeni karelerin gelmesini istiyorsanız tabii ki de kanalımı takipte kalın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar.